Bitlis mutfağından katıklı dolma. bir buçuk kilo beyaz kabak. İç harcı için üç yüz gram dana kıyma, iki su bardağı köftelik bulgur, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı kuru reyhan, kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Üzeri için yoğurt, tereyağı ve pul biber. Şimdi bu açtığımız deliklere hazırladığımız yine bulgurlu, e, kıymalı bir harç yapacağız.
Evet. Bulgurlu, kıymalı.
Ben bu yemeğin yapılışını çok seviyorum.
Evet. Evet.
Çok da şık duruyor. Böyle tabağa koyuyorsunuz birkaç tane, üzerine yoğurt koyarız.
Yoğurdunu, tereyağını, sosunu döküyoruz.
Evet, evet.
Ee, sevmeyen yok diyebilirim.
Çok şık bir yemek.
Çok çok güzel.
Yani günlerde bile hani sunumu çok kolay olduğu için hani çok sağlıksız genelde günlerde pastalar, börekler var ya, bunu böyle çok üç tane sunabilirsiniz şöyle, çok hoş olur.
Evet. Evet. Tabii yapıyoruz. Çok sağlıklı, ev yemekleri gibisi yok.
Hı hı.
Ben bunları niye ayırıyorum? Ee, mücveri çok güzel olur.
Aynen.
Şahane olur.
Evet.
Veya e, yanmasın diye dolmamızın altını benim eşim çok sever.
Tamam.
Dolmamızın tencerenin en altına koyuyorum.
Koyarız o zaman.
Üzerine sonra onları diziyorum. Ee, özellikle de onları eşim kendi tabağına alır.
Ha, güzel.
Onu yer, çok güzel olur. Ama mücveri de oluyor.
Biraz da karamelize de olur o altı. Güzel olur.
Evet. Hem de yanmamış oluyor.
Hı hı. Yine şimdi soğan doğrarız incecik.
Rendeleyeceğiz.
Rendeleyeceğim.
Evet evet ben bir e, suyu lazım bulgurumuz için.
Çok sulanır.
Ben bir detay anlatmak istiyorum. Şöyle püf noktası.
Tamam.
Şu elimizle tutup da çevirirsek hiç kırılmaz kabağımız. Yok şöyle falan yaparsak kırılır.
Doğru.
Şöyle sıkıyorum, çeviriyorum.
Tamam.
Şöyle hiç kırılmaz. Böyle yapıyoruz.
Bayağı iç alacak bu bence.
Bitti. Alacak.
Bir sürü delik var çünkü.
Evet.
Hadi gel bakalım. Eline sağlık. Çok da güzel. Hava da o kadar güzel ki.
Rica ederim. Evet. Şimdi içimizi yapalım. Çünkü ancak hemen içimize başlayabiliriz. Bulgurumuz, her şeyimiz.
Bunları kaldırayım.
Evet. Onu alalım.
Sen bulgurunu ölç istersen, ben sana kıymayı getireceğim.
Evet.
Ay sen nesin?
Evet.
Sen ne kadar güzelsin. Bebeğim bu olmuş mu dersin?
Çok güzel oldu. Yok çok güzel böyle. Tam tam istediğimiz gibi oldu.
Şu ortada yağ herhalde kesince işimize yarayacak diye tahmin ediyorum.
Evet evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Müthiş olmuş.
Şöyle sürebiliriz de yani nasıl arzu edersek, evet o tam oldu.
Gel çıkaralım.
Bazen bize haksızlık oluyor.
Tamam.
Şu an bunun kesilip yenmesi lazım. Ama diğer yemekler bitene kadar bekleyeceğiz. Tüh tüh. Sen bundan bir tane daha yap bize, akşama kadar yiyelim biz.
<laughs> Yapayım anca yeter. Yaparım, hemen yaparım.
<laughs> Haydi bakalım.
Ben soğanı rendelemek istiyorum.
Tamam, rendele sen.
Rendeleyeyim hemen.
Şurada var.
Evet.
Şuraya rendeleyebilirsin.
Evet, evet hemen.
Şunu da dediğin gibi tencerenin altına koyalım.
Evet, onu da. Evet. Hı.
Eşinin hatırına ben yerim.
Bu kadar olsun.
Şöyle. Yanmasın diye altta bunu koyuyoruz.
Ha, evet, böyle koyuyoruz. Hiç çok iyi oluyor. Lezzeti de çok güzel. Onu da hemen tabağımıza alacağız.
Tamam.
Yoğurtlayıp. Şunu ben rendeleyeyim. Doğramıyorum çünkü soğanın suyuyla bulguru yoğuracağım için.
Güzel, çok mantıklıymış.
Evet, evet.
Kıymanı çıkarayım.
Suyu lazım ki az su kullanayım.
Yetecek mi onun suyu? Biraz ıslatacak mısın?
Duruma göre. Ben şimdi yoğururken hissederim.
Tamam.
O zaman bakarım artık. İstiyorsa elimi ıslatırım.
Tamam.
Bazen hiç istemiyor. Bazen.
Bu yemek Bitlis'in yemeği.
Evet, Bitlis'in katıklı dolması.
Yani böyle hani yazın yenebilecek en hafif yemeklerden bence.
Evet, çok iştah açıcı.
Hem sebzesi hem eti içinde.
Çok iştah açıcı. Şimdi bunu koydum. Ha, reyhanımız. Evet. Reyhanımızı alacağız. Ha, iri reyhanmış. Elimizde ovmamız gerek.
Şey ovarız şimdi, ovarız.
Evet, bunu. Kıymamızı da katıyoruz. Ben yoğurmaya başlıyorum.
Hı hı. Ne kadar şey, kabuklu bir reyhanmış, çubuklu.
Evet.
Çok da güzel bir reyhan ayrıca da.
Çok güzel. Aroması da çok güzel. Siz bana hemen onu dökün. Katıp hemen ben başlıyorum.
Reyhan bunun olmazsa olmazı.
Reyhan yoksa yapmayın diyorum.
Çok gerçekten öyle, çok yakışıyor.
Evet.
Reyhan yoksa bu yemeği yapmayın.
Hemen. Hayır hayır.
<laughs> Çok güzel söyledin.
Reyhansız olmuyor. <laughs> Yapmayın. Evet.
Tuz atalım, pul biber atalım.
Biraz kimyon istiyorum. Aslında yok ama ben biraz kimyon istiyorum çünkü e, bulgurun gazını alır. Bütün bulgur yemeklerinde ben kimyon kullanırım genelde.
Çok mantıklı, ben de çok severim.
Evet. Bulgurun o şişkinliğini alıyor. Hiçbir şişkinlik kalmıyor.
Karabiber, kimyon, pul biber de atayım mı?
Evet, evet, evet. Çok yakışır. Çok güzel olur. Biraz da evet. Hatta acıysa daha güzel olur. Tamam.
Yağ istiyor musun biraz?
Yok, hayır, hayır. Hiç yağ koymuyoruz.
Okey.
Suya da sanki hiç gerek kalmayacak. Olmak üzere.
Hadi ben de yapacağım.
Oldu bile, evet. Çok zevkli. Bence hiç durma.
Aynen.
<laughs> Birlikte yapacağız.
Hadi gel.
Tamam, bunu artık kabaklarımızın içine doldurabiliriz. Evet. Biliyorsun usta gibi vallahi.
Biliyorum. Bu yemeği seviyorum.
Şöyle. Evet. Biraz elimizde sıkalım. Ee, şey olmasın. Hani ateşi suyu gördüğü zaman kendini bırakmasın. Şöyle sıkıp böyle.
Hiç ben bunun içinden çıktığına şahit olmadım.
Hiç çıkmaz. Hayatta çıkmaz. Bu kadar zamandır yapıyorum, asla çıkmaz.
Şöyle içini dolduruyorsunuz.
Evet. Evet, böyle sıkıyoruz.
Çok zevkli.
Diziyoruz değil mi? Şöyle.
Diziyoruz. Gelişi güzel de atabiliriz ama eğer hani görüntü tamam.
Dizince çok şık oluyor.
Boncuk gibi dizeceğiz.
Hatta olursa, ha böyle mi dizmek istiyorsun?
Nasıl ben atarım da bırak.
Bence şöyle dizelim gözüksün.
Tamam. Görselliği de önemli.
Aynen.
Sunuma çok önem veririm. Çok severim.
Evet.
Onun için mutfaktan çıkamıyorum ki. <laughs> Kalıyorum orada.
Oya gibi oldu ha?
Evet, renkler yeşil ve
Kabak biraz su salar. O yüzden çok da su koymayacaksın pişirirken.
evet.
Çok böyle şambul şumbul olmaması lazım.
Yani bir bardak su. Tabii doğru. Bir bardak su bize yeterli gelecektir. Kaynar suyumuz olsun.
Var var.
Tuzumuz olsun yeterli. Sosa falan gerek yok.
Yalnız valla birebir yaptın içini. Tebrikler. At onu da içine, ziyan olmasın.
Şunu da atalım. Evet. Şunları da alalım. Kaynar suyumuzu koyduk mu?
Şöyle koyayım hatta köşesinden.
Evet. Evet. Annemin şeyini yapacağım. O böyle bakar. Eğilip suyu gördü mü tamam azdır. Biraz daha su koyalım.
Ne çok andın anneni.
Öyle.
Bir selam mı söylesen?
Anneciğim seni çok çok seviyorum. Allah seni başımızdan hiç eksik etmesin.
Ana sevilmez mi ya?
Evet. Tamam.
Gerekirse ekleriz bir.
Evet.